Bu dersimizde maskeleme işleminden bahsedeceğiz. Maskeleme işlemi herhangi bir resim üzerinde görünmesini istemediğimiz alanları gizleme diyebiliriz. Bu işlemi nasıl yapacağımızı bahsedelim. Fireworks'u açalım ve bir resmi açalım. C T R L sıfır tuşuna basalım. Ekrana sığmasını sağlayalım. Şimdi civcivi bir elips seçim içerisine alıp bu bölgenin dışındaki kısımların görünmemesini istiyorum. Bunun için oval seçim aracını alıyorum. Seçim işlemime başlıyorum. Örneğin civciv şu şekilde elips bölge içinde kalan kısım gözüksün. Diğer kısımların görünmemesini istiyorum. Bu işlemi seç menüsünden tersini seç yaparak şimdi e, şurada elips kısmının dışındaki bölgeyi seçtim. Delete tuşuna basarak bu bölgeyi temizleyebilirim. Şu şekilde yaptık. Örneğin başka bir dosya daha açalım. Şu dosyayı açalım. Ve bunu bu sefer kement aracıyla şöyle belli bir bölge, öncesinde kenar e, geçiş yumuşaklığı verelim. Şöyle kenar yumuşatma, geçiş yumuşaklığı on diyelim. Şöyle seçim işlemi yapıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde seçim işlemimizi tamamlayalım. Şimdi bunun dışındaki bölümün e, gitmesini istiyorum. Seçten tersini seç diyerek geçiş yumuşaklığı da verdim. Delete tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde bir maskeleme işlemi yaptım. Bu maskeleme aslında maskeleme işlemi değildir bu yaptığımız. Yani bunun e, seçtiğimiz bölgenin dışındaki bölgeleri temizlemek. Maskeleme işlemi için yeni bir dosya açalım. Örneğin şu kedi resmini açıyorum. C T R L sıfır tuşuna basalım. Maskeleme işlemi için katman maskesi kullanılıyor. Katmanları açtığımızda şurada bir simge görüyorsunuz. Maske ekle gördüğünüz gibi. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle bir seçim işlemi yapalım. Şurada kedimizi bir oval seçim içine alalım.
Şöyle yaptık. Ve seçim işleminden sonra katmanlara gelip e, dikkat etmemiz gereken hangi bitmap üzerinde çalışıyorsak onu maskeleyecektir. Burada maske ekle dediğimizde gördüğümüz gibi şu şekilde maske eklendi. Az önceki işlemlerimizde herhangi bir e, değişiklik yapamıyoruz. Ama maskeleme işlemi yaptığımızda kedimizi istediğimiz yere istediğimiz şekilde oynatabiliyoruz. Bunun için e, katmanları açtığımızda eğer oynatma işlemi yapmak istiyorsak, yani maskelenen bölge içerisinde görünecek alanı değiştirmek istiyorsak buradan resmimiz seçili olması gerekiyor. Eğer bunu seçersek yani sadece taşıma işlemi yapıyor. Şuradan kedimizi seçiyoruz ve istediğimiz yere istediğimiz yere kedimizi koyuyoruz. Bu şekilde yaptık ve bunu istediğimiz gibi tekrar küçültebiliyoruz. Tabii ki gördüğünüz gibi resmin tamamı alınıyor. Örneğin buraya başka bir resim aktaralım. Şu resmimizi. Şimdi bunun içinde kement aracıyla bir seçim yapalım. Kement aracıyla seçim yaparken öncelikle geçiş yumuşaklığı verelim. Şu an zaten verilmiş. Tekrar seçme işlemine başlayalım. Şu şekilde seçtik. Katmanlara geliyoruz. Dikkat edelim, burada e, hangi resme maske uygulamak istiyorsak onu seçelim ve maske ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi maske işlemi uygulandı. Ve dikkat ederseniz geçiş yumuşaklığı sayesinde daha böyle e, güzel bir maskeleme işlemi yapıldı. Şimdi maskeleme işlemini anlattıktan sonra bir uygulama yapalım. Şurada bir panomuz var. Panonun üzerine e, şurada görmüş olduğumuz yavru hayvanların resimlerini koyacağız. Bunun için şu panomuzu açalım. C T R L sıfır diyerek ekrana sığmasını sağlayalım. Öncelikle her hayvan için şuradan şöyle bir yapıyı alıp koyacağız ve üzerine e, hayvanın resmini koyacağız.
Aç diyerek şunu da açalım. C T R L sıfır tuşuna basalım. Şunu alalım ve panomuzun üzerine yapıştıralım. Bunun için sihirli değneği alabiliriz. Şu şekilde kenar yumuşaklığı olması daha iyi olacaktır. C T R L bir ile yakınlaştırayım. Şunu da seçelim. Shift tuşuna basarak biraz daha yakınlaştıralım. Evet, bu şekilde yeterli. C T R L sıfır. Şimdi bunu kopyalayalım. C T R L C deyip buraya panoya gelip C T R L V yapalım. Evet, bunu buraya getirdik. Şimdi boyutunu küçültelim. Bizim bir, iki, üç, dört, beş tane hayvanımız var. Buraya beş tane olacak şekilde kopyalayalım. C T R L C, C T R L V ya da alt tuşuna basılı tutarak bu şekilde yapabiliriz. Evet, beş tane oldu. Şöyle farklı yerlere koyalım. Şu şekilde yaptık. Şimdi hayvan resimlerimize maske uygulayarak buraya yerleştirelim. Şimdi civcivi şöyle hepsini kement aracıyla yapalım. Geçiş yumuşaklığı vermemiz daha uygun olacaktır. Şu şekilde yaptık. Katmanlara gelip maske ekle diyoruz. Bunu küçültelim. Şöyle ve C T R L C ile buraya kopyalayalım. Bunu biraz daha küçültmemiz gerekiyormuş. Hafif daha küçültüyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Sonra bir sonrakini alalım. Bunu da seçmiştik. Buradan yine katmanlara gelip maske uygulayalım. Bunu da aynı şekilde küçültelim.
C T R L C, C T R L V ile buraya yapıştıralım. Bu şekilde yerleştirdik. Sonra bunları kapatıp diğerlerini de açalım. Kediyi alalım. C T R L sıfıra tıklayalım. Şimdi kedi için de aynı şekilde kement aracıyla hızlı bir şekilde yine geçiş yumuşaklığı olacak şekilde, şurası olmadı. Şu şekilde seçtik. Katmanlardan maske ekle diyoruz. Tabii ki bu işlemi yani maskeli değil de seçimi tersine seç diyerek delete tuşuna bastığımızda da yapabiliyoruz. Bunu buraya getirdik. Küçültelim. En alta gönderdi. Bunu üste alalım. Şu şekilde. Evet, bunu da buraya ekledik. Bir sonrakini köpeği de alalım. Köpeğe maske değil de seçilen bölgenin dışındaki bölgeyi silerek yapalım. Hemen şu şekilde seçim işlemi yaptık. Seçimi tersini seçiyoruz. Sonra delete tuşuna basarak bu bölgeyi temizliyoruz. Ve küçültelim. Kopyalayıp buraya yapıştıralım. En öne getirelim. Tekrar küçültmemiz gerekiyor. Şu şekilde bunu da yerleştirdik. Ve son hayvanımızı seçerek, evet, seçtik. Buna da tekrar maske uygulayalım. Şöyle küçültelim ve panomuza yapıştıralım.
Bu şekilde uygulamamızı tamamlamış olduk. Bu derste katman maskesi uygulama ve seçim işleminin dışında kalan bölgeyi silmeyi bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.